Otursana. Otur. Ah. Eyvallah abi, sağ ol. Ne bakıyorsun ya, yesene.
Temiz olup olmadığını nereden bileceğim?
Şuradan bileceksin. Ben buraya on yıldır geliyorum. Daha önce ne bir ishal oldum, ne kustum, ne zehir...
Tamam tamam, sus.
Hayır, soğan da koydurmadın zaten. Hadi daha profiterol yiyeceğiz, hadi.
Güzel mi o?
Nasıl, hiç yemedim mi? Kızım sen takıl bana. Ben senin dünya mutfağının seçme lezzetleriyle tanıştırayım da damak tadın gelişsin biraz. Hadi yesene şunu ya, ne duruyorsun? Hı. Hı. Şundan da bir fırçak. Hı. Çek, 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 çek. İyice, iyice. İyice. Hı. Gel bakayım. Hı. Hı. Ha, şöyle. Ha. Süper. Bak yüzüne renk geldi, gördün mü?
Güzelmiş. Ablam da bize köfte yapmıştı iki hafta önce ilk defa. Onunki daha güzeldi.
Nasıl ilk defa? Vejetaryen misiniz siz? Ee, evde köfte sevmeyen biri mi var?
Yo. Ha, sen hiç tiyatroya gittin mi?
Gittim de ne alaka ki şimdi?
Anlatsana, nasıldı?
Bana bak. Yoksa sen tiyatrocu falan mı olmak istiyorsun?
Olur mu hiç? Çok komiksin.
Niye olmasın ya? Şu üstündeki utangaçlığı da attık mı belki çıkar babalar gibi oynarsın sen de.
Benim hiçbir yeteneğim yok ki.
Nereden biliyorsun? Bisiklete binmeyi biliyorsundur ama. Yok artık ya. Ne yapalım, onu da öğreteceğiz artık. Yaşam koçun oldum resmen ya. Hayır, babasız büyüyen benim kızım. Sana ne oluyorsa hiçbir şey öğretmemişler. Bana bak, bisikletten düşersen ama ağlamak falan yok ha.
Tamam.
Bekle. Selamlar.
Merhaba.
Ee, ya bisiklet size mi ait?
Evet.
Evet. Ee, bir on beş dakika binebilir miyiz? Hemen gözünüzün önünde olacağız.
İlk buluşmanız mı?
Evet.
Ya kızı etkilemem lazım da.
Tamam o zaman şu mavi olan benim. Onu al. Daha rahat edersin.
Eyvallah abi sağ ol.
Rica ederim.
Kalk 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 kalk.
Bunları ne yapacağız?
Kalk hadi onları sonra yeriz. Ver onu bana.
Dikkat et.
Bu işin püf noktası Nero, korkmamak. Korkarsan düşersin.
Ya tamam tamam ne olur dur ben ineyim.
Ya tamam tut belimden. Ya çekinme, tut hadi bak.
Tutayım mı?
Evet. Ya tango yapmıyoruz kanka, hadi tut belimden. Alt tarafı bisiklete biniyoruz hadi.
Tamam.
Hızlanıyorum.
Hayır.
Hızlanıyorum.
Hayır.